SECAVEND İŞARETLERİ. Secavent, Kur'an-ı Kerim'de önemli ve bilmemiz gereken durakların, kelimelerin üstünde veya altında bazı işaretlerle belirlenmesidir. Lam elif, durulmaz. Bulunan yerde durulursa önceki kelime ile birlikte tekrar okunur. Örnek. Mim, muhakkak durulmalıdır, durmak vacip, geçmek haramdır. Cim, geçmek de durmak da caizdir fakat durmak daha iyidir. Örnek. Gaf, geçmek de durmak da caizdir fakat geçmek daha iyidir. Z, geçmek de durmak da caizdir. Ayn, bazı ayet-i kerimelerin sonunda bulunur. Namazda okunursa bu işaret bulunan yerde rükûya gitmek iyi olur. Örnek.